Sayın Erhan Usta. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun tasarısının 60A maddesindeki önergemize ilişkin görüşlerimizi ifade etmek üzere söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlarım. Şimdi burada esas itibariyle yapılan şey Gelir ve Kurumlar Vergisi Kanunu'nda yer alan Ar-Ge harcamalarının sadeleştirmeyi sağlamak amacıyla 5746 sayılı kanun alınmasıdır. Biz de bunun da gayet isabetli bir madde olduğunu düşünüyoruz. Şimdi tabii burada Ar-Ge konusu önemli. Ben burada bir miktar Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim düşüncelerimizi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz Türkiye 90'lı yılların sonlarından itibaren istihdamını tarımdan hizmetler ve sanayi sektörüne kaydırarak düşük gelirden orta gelir gruba doğru yükseldi. Fakat bu orta gelir grubundan yüksek gelir grubuna geçebilmek için yapılması gereken şey teknoloji üretmek, teknoloji ticarileştirmekle ancak mümkün olacaktır. Bütün dünyada da orta gelir grubundan yüksek gelir grubuna geçen ekonomilerde baktığımızda ancak bununla bu işi başardıklarını görüyoruz. Daha önceki konuşmalarımda ben sıklıkla ifade ettiğim bu demografik fırsat penceresi hususu vardı. Türkiye 2000'li yıllar başında girdi. Bir 30 yılı var. 2028-2030 gibi. Yani önümüzde bir 15 yıl var. Bu 15 yıl içerisinde Türkiye eğer bir şey yapabilirse, bu genç nüfusunu kullanabilirse ve bu teknoloji geliştirip bunu ticarileştirebilirse ancak içinde bulunduğu bu şeyde orta gelirden yüksek gelire geçme imkanı ancak o zaman olabilecektir. Fakat bugünkü projeksiyonlara ve gelişmelere baktığımızda burada işin aslında bizi biraz kötümser olmamızı gerektirecek bazı hususlar var. Onlar bir miktar sizinle paylaşmak istiyorum. Örneğin şimdi IMF'nin projeksiyonlarını esas aldığımızda 2008 yılında biliyorsunuz Türkiye 10.444 dolar kişi başı geliri yakalamıştı. 2008'den 2023'e kadar reel bazda Türkiye'nin kişi başı geliri nasıl seyredecek diye baktığımızda IMF 2021'e kadar yapıyor bunu ama o son 6 yılın ortalamasıyla bunu 2023'e uzattığımızda maalesef Türkiye'nin 2008 fiyatlarıyla kişi başı gelirinin ancak 10.125 dolar olacağını görüyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. 2008'de yakalanan 10.444 dolar 2023 yılında dahi reel bazda yakalanamayacaktır. Dolayısıyla burada bir 15 yıl. İşte bu tam orta gelir tuzağı dediğimiz meseledir arkadaşlar. Dolayısıyla hani hükümet sıklıkla Ar-Ge harcamaları artırıldı filan Türkiye'de şeklinde bir şey söylüyor. Bu doğrudur. Bir miktar artış var ama geldiği boyut hala milli gelirin %1'idir. Bu çok düşüktür ve burada sonuçlarına bakmamız lazım. Maalesef çok fazla bizim bu Ar-Ge harcamalarımızdaki artış hem seviyesinin düşük olması nedeniyle hem de yanlış kurgu nedeniyle bir sonuç üretmiyor. Yani biz Ar-Ge harcamaları arttı diyoruz ama ihracatımız içerisinde teknolojik ürünlerin payının düştüğünü görüyoruz.
Bunlar rakamlarını sıklıkla veriyoruz. İşte 2002'de %6,5 iken, 6,2 iken şimdi şu anda %3,5'a düştü. Hele hele daha da beni kötümserliğe sevk eden şey 2013'ten 2014'e gelirken teknolojik, ortanın altı teknolojiden düşük teknolojiye doğru bir kayma var. Dolayısıyla bunlar yani bizi kötümserliğe sevk ediyor. Yapmamız gereken şey şu. Ben bu Ar-Ge yasası mecliste görüşülürken bu Doğu bloğu mantığıyla hazırlanmış bir yasadır diye eleştirimi ifade etmiştim. Buradaki kastım şu. Şimdi burada iki tane faz var. Birinci fazda Ar-Ge'nin desteklenmesi, Ar-Ge tabanlı bilgi üretilmesi ve prototipe dönüştürme var. Türkiye'de burada bir şeyler, bir çabalarımız var. Yani özellikle Ar-Ge'nin desteklenmesi konusunda çabalar var. Ama esas olarak ikinci faz çok daha önemli. Yani özgün teknolojiyi geliştirdiğimiz ve ticarileştirdiğimiz faz. Bizim kanunlarımızda, şu andaki mevcut kanunlarımızda ticarileştirmeye yönelik olarak, yani bu ikinci faza yönelik olarak hiçbir şey yok. Halbuki en riskli, en maliyetli alanlarla ilgili bir takım çabalar gösteriliyor. Ama bunun tabiri caizse kaymağını yiyeceğimiz yerle ilgili programlarımız maalesef yok. Dolayısıyla burada bu ikinci fazla ilgili mesela seri üretim tesislerin kurulması, teknolojinin patentinin, lisansının, akreditasyonunun, standartizasyonunun, sertifikasyonunun, fikri mülkiyet haklarının alınması ve markalaşma, buralara yönelik olarak bizim programlarımızı geliştirmemiz lazım. Bu ikinci fazı yapmadığımız sürece burada bir yol kat etme imkanımızın olmadığını ben üzülerek ifade etmek istiyorum. Şimdi tabii yani bu birinci faz gerçekten çok riskli ve çok pahalı. Dolayısıyla esas kaymak ikinci fazda. Dolayısıyla geliştirdiğimiz teknolojiyi ticarileştirerek ikinci fazla ilgili programlar yürürlüğe koyabilirsek Türkiye önümüzdeki dönemde bir şeyler yapma imkanı olabilecektir. Dolayısıyla bu Ar-Ge meselesine bütüncül olarak bakmamız lazım. Birinci aşamayla ikinci aşamayı birleştirmeye yönelik gayretler göstermemiz lazım. Bundan sonra da ben bu meclisin bu yönde kanun çıkarmasının Türkiye açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Usta.